Özgür Özel, sana diyorum, iddialarını aynen şahsın gibi çürüktür. Bastığın yaş tahta, bindiğin patlak lastik, dolmuş tutsağı olduğun tezvirat cambazlığı seni hiçbir yere götürmeyecektir. Milliyetçi Ülkücü Hareketi karanlık ağızlarını alıp ileri geri konuşan sefillere hem bu dünyada hem de mahkeme-i kübrada sonuna kadar hesaplaşmak Rabbimden yegane dileğimdir. Yaşı başına bakmadan önüne gelen mikrofona konuşmak, siyasi kışkırtmanın ve uzaktan kumandalı oyunun figüranı olmak bir hanımefendiye asla yakışmayacaktır. Herkes haddini bilsin. Hudut ihlalinden kaçınsın. Kapımızın önünde baykuş öttürmeyiz. Kanat çırpan akbabaların da